Merhaba arkadaşlar, 7 Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturdum. Banko maç, iddaa tahminleri, iddaa yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimseye kimseye güvenmediğinden deneyip başarılı olduğumuzu kendiniz görürsünüz. YouTube'a günü güne attım, silmedim, kaldırmadım. Önceki videoları izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olacak. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Kimseyi zorlamayacağım, kararı siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 05'te CONCACAF'ta Nations League'de Honduras'ta Curaçao karşı karşıya geliyor. Honduras'ın form durumuna baktığımızda ilk yarısı 0-0 biten kendi evindeki Meksika karşılaşmasını 1-0 kaybetmişti. İlk yarıyı 1-0 mağlubiyetle bitirdi. Kendi evindeki El Salvador karşılaşmasını 2-0, Kanada karşılaşmasında aynı skorla 2-0 kaybetmişti. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. ABD karşılaşmasını 3-0, ilk yarı 2-1 mağlup bitirdi. Jamaika karşılaşmasını ise 2-1 kaybetmişti. Curaçao ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Yeni Zelanda'ya 2-1 mağlup olmuştu. Ve ilk yarısı 0-0 biten Panama ve Guatemala karşılaşması ise 0-0'lık skorlarla tamamlamıştı. Deplasmanda oynadığı ilk yarısı 0-0 biten Bahreyn karşılaşmasını 4-0, Panama karşılaşmasını ise 2-1 kaybetmişti Curaçao. Honduras'la Curaçao arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 19'da UEFA Nations League'de Finlandiya ile Karadağ karşı karşıya geliyor. Finlandiya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarısı 0-0 biten kendi evindeki Fransa karşılaşmasını 2-0, ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Slovakya karşılaşmasında yine aynı skorla 2-0 kendi evinde kaybetmişti. İlk yarısı 1-1 biten İzlanda karşılaşması ise 1-1'lik skorla sonuçlanmıştı. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Bosna Hersek karşılaşmasını 3-1, Kazakistan karşılaşmasını ise 2-0 kazanmasını bilmişti. Karadağ'ın form durumuna baktığımızda ilk yarısı 1-0 önde bitirdi. Kendi evinde Yunanistan karşılaşmasını 1-0 galibiyetle, ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Hollanda karşılaşmasını 2-2'lik beraberlikle, ilk yarıyı 1-1 bitirdi. Milli takımımıza karşı da kendi evinde 2-1 mağlup olmuştu. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Karadağ ilk yarı 1-0 mağlubiyetlerle kapattı. Ermenistan karşılaşması 1-0, Norveç karşılaşmasını ise 2-0 kaybetmişti. UEFA Uluslar Ligi'nde saat 19'da oynanacak olan Finlandiya Karadağ karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 21.45'te UEFA Uluslar Ligi'nde İtalya ile Macaristan karşı karşıya geliyor. İtalya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Arjantin'e ilk yarı 2-0 mağlubiyetle bitirmişti. Maç sonunda 3-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 0-0 bitirdi. Kendi evindeki Kuzey Makedonya karşılaşmasını 1-0, ilk yarıyı 1-1 bitirdi. Kendi evindeki İsviçre karşılaşmasını ise 1-1'lik skorla sonuçlandırmıştı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda milli takımımızı sahamızda 3-2'lik skorla yenmişti. Kuzey İrlanda karşılaşması ise ilk yarı 0-0 bitmişti. Maçın ikinci yarısında da gol olmayınca golsüz maç 0-0 skorla sonuçlanmıştı. Macaristan'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Sırbistan karşılaşmasını 1-0 mağlubiyetle tamamlamıştı. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. San Marino karşılaşmasını ise kendi evinde 4-0 kazanmıştı. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarı 0-0 bitirdi. Kuzey İrlanda'yı 1-0'lık skorla, ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Macaristan Polonya deplasmanındaki karşılaşmasını ise 2-1'lik skorla kazanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten deplasman İngiltere karşılaşması ise 1-1'lik skorla sonuçlanmıştı. UEFA Uluslar Ligi'nde saat 21.45'te oynanacak olan İtalya Macaristan karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 21.45'te UEFA Uluslar Ligi'nde Litvanya ile milli takımımız karşı karşıya geliyor. Litvanya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Kuveyt'le 1-1 berabere kalıp Bulgaristan'ı 3-1 yenmişti. İsviçre'yi 4-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 önde kapattığı San Marino'yu 2-1 yenmişti ve ilk yarısı 0-0 biten İrlanda'yı 1-0 deplasmanda mağlup olmuştu. Milli takımımız ise kendi evinde İtalya'ya 3-2 mağlup olmuştu. Cebeli Tarık ise 6-0 yenmişti. Deplasman karşılaşmalarında ise milli takımımız Portekiz'e 3-1 mağlup olup Karadağ'a 2-1, Letonya'ya aynı skorla 2-1 yenmesini bilmişti. Saat 21.45'te UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan Litvanya-Türkiye karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat 21.45'te UEFA Uluslar Ligi'nde Faroe Adaları ile Lüksemburg karşı karşıya geliyor. Faroe Adaları'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Liechtenstein'i 1-0 yenmiş, İskoçya'ya 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Cebeli Tarık'la 0-0 berabere kalıp İsrail'e 3-2, Danimarka'ya 3-1 mağlup olmuştu.
Lüksemburg ise kendi evinde Kuzey İrlanda'ya 3-1, İrlanda'ya 3-0 kaybetmişti. Deplasmanda Bosna Hersek'e 1-0, Portekiz'e 5-0 mağlup olmuş. Azerbaycan'ın deplasmanda ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada 3-1'lik skorla yenmesini bilmişti. UEFA Uluslar Ligi'nde saat 21.45'te oynanacak olan Faroe Adaları Lüksemburg karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3-6. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkini tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimi iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım, tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.